Merhaba arkadaşlar, bugün sevgili Among Us önce yanında Toprak var. Birazdan oyun başlar. Evet, başlıyor. Bekleyelim. Ve impostor mu geliyor? Crewmate geliyor. Hoş geliyor. Evet, bugün de hemen e, video başında impostor olduk. Admin'e gideceğim. Oradan weapon's'e. Şöyle gireyim. Bir de burada. Şöyle şuradan e, kart görevini halledelim. Aa, double atacaklar. O bak e, o arasında biri katildir onların. E, Koms gitti. E, Yellow orada görev yapıyor. Belki sahte olabilir yani. Bilmiyorum da. Şunları al, şunları bir kes, keselim diyorum, ateş edelim.
Aha. Adam dışarıda yürüyor lan.
Dışarı nerede?
Komsa gel, komsa gel. Adam koridorda yürüyor.
Bir dakika, geldim.
Koridor, koridorda yürüyor.
Koridorda adam mı yürüyor?
Bak bak e, navigasyona çıktı. Navigasyona a, şimdi admin de orada geziyor.
Admin mi?
Hayır, navigasyonda navigasyon Seals.
Bekle, ben geliyorum oraya.
Aa, Seals'e gel, orada bekliyor. Aa, ya geldi. Adam duvarda yürüdü. Görmen lazım şu hacker diye.
Aa, yürüyor, duvarda yürüyor lan. Oha, adam duvarda yürüyor.
Adam hile lan.
Oha, duvarda yürüyor, duvarda yürüyor, duvarda yürüyor, dur.
Oğlum adam hile.
Oha, adam duvarda yürüyor.
Burada kesiliyor mu?
Hile hile.
Hile lan.
Hile.
Ya herkes onu takip ediyor.
beş dört beş kişi şurada. altı olduk. Aa, adam yok oldu. Nerede? Nereye gitti? Ortaya bastı. Aa, gitti ortaya bastı.
Kesin bize atacak. Kesin olanlar abi.
Hacker abi, hacker ya. Bu ne ya? Oha, herkes çıkıyor. İki kişi önden çıktı, red diyorlar.
Ne?
Red mi?
Ne alaka?
Red değil. Yellow.
Ya ver hacker'a ya.
Hacker. Ee, neydi? Dark green. Dur, yanlış. Bir saniye. Dark green.
Ne alaka abi?
Dark green, dark green. Seni niye yazıyorlar? O zaman öbürü de beyazdır. Bir oyundan çıktı. Siz de beraberdiniz. Oradan biriniz impostor. Ya beyaz ya toprak. Ya öbürü de hacker, öbürü de hacker, öbürü de hacker. Ya sen ya beyaz ya da hacker.
Ya ben hacker imposter abi.
Hacker ya. Red diyorlar. Abi red sen gideceksin Toprak.
Ben ne yaptım ya?
Dur, ben onu banlayacağım bir.
Hadi ya.
Ben onu ban...
Zaten kime
Toprak banla banla. Hacker'ı banla. Hepsini banlayacağım hatta. Hepsini. Hepsini banlayacağım.
Ya red red diyor ya.
Darkın darkın. Oha hile o hile. Herkes gördü ya, hile adam. Bekliyoruz. Ya hadi ya Abdülkabi. Yazı yazdı mı bu hiç? Yazıyor. Hadi versene o zaman. Red red red. Oğlum herkes vermiş. İşte arkadaşlar ee, toprak gitti.
Ya bana niye veriyorsun ya? Ya ben ne yaptım abi?
<laughs> Toprak gitti. Ve toprak imposter.
Ya çok saçma bir şekilde aslında. Bak ben bu oyunu kazandım.
Toprak imposter çıktı. Yanındaki kim?
Hacker'la beyaz arkadaş.
Hacker'la beyaz arkadaş diyorsun. O zaman ya hacker ya da beyaz. Ben download görevini yapacağım. Reaktör verildi. Reaktör bitiyor. Ay reaktör diyorum. Ee, şey. Download.
Adam hala duvarda yürüyor ya, sen nasıl bir hilesin ya?
Hacker mı?
Allah Allah, adam Medbay'den ışın. Bak bak Medbay'den security'ye ışınlandı.
Oha bu adam yürüyor. Abi açsanıza.
Açmayın lan, açma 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 bakın ya, açma.
Bitti bitti aç.
Ya bak bu hacker bak bak bak.
Lan duvarda yürüyor bu. Hile.
Hile abi bu ya. Bak sen ışınlanacak bak.
Hilesin abi sen.
Medbay'e geçer. Bak Medbay'e geçti. Medbay'de şu an o.
Abi ben hacker açtıracağım ya. Ben, beni hadi beni alsın. Ben e, hacker izleyeceğim. Ya kapatma kapıyı, kapatma.
Hacker kafeteryaya geçti.
Ya da.
Işınlanmaya devam ediyor adam ya.
Aa burada biri var. Abdülkabi miydi o? Abdülkabi var burada. Dur ortaya basacağım.
Allah Allah.
Ve kendime oy vereceğim. Ben de hacker izlemek istiyorum. Hacker izleyeceğim.
Abi hayır ya, ver hacker'a ya. Hacker yaz. Hayır şey yaz, beyaz yaz da bitir oyunu. Beyaz.
Beyaz mı?
Beyaz.
Beyaz katilmiş. Tamam.
Böyle hile bir adam yok ya. Adam duvara yürüyor ya.
Hacker abi de arkadaş olsa onu niye satsın bak.
Yapmayacağım.
Bana ver. Bak abi bitti. What diyor pardon. Neden diyor.
Neden diyor?
Abi beni alsın hadi beni alsın.
Arkadaş adam olduğu belli abi. <laughs> Arkadaşı olduğu belli ya. Niye abi? Abi duvarda yürüyor. Medbay'de ışınlanıyor.
Aa Türk mü? Türk Türk mü? Türk müsün? Türk müsün? Ya yanlış yazdım neyse. Sün. Hacker ya, ya ne? Hacker Türk müsün? Ne düşünecek?
Adam hile ya, duvarda yürüyor. Daha bir ver de bitir ya Abdülkabi. A V F C. Bir verin. A V F C verdi. Abdülkabi. Alo Abdülkabi. Ve kazandık arkadaşlar.
Hacker yüzünden ya.
Victory.
Adam hile yaptı. Nasıl ışınlanıyor lan öyle?
Aynen hacker gel hacker.
Kafa gel kafa gelme lan.
Hacker hacker. Geliyor.
Gelmesin. Ya gelmedi.
Gelmedim.
Gelme hacker. Gelme hacker.
Ben böyle oynayacağım. Ben bir şeyim.
Yanlışlıkla ya.
Lime, Liam, Liam. Evet, bekliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, başladı ve Crewmate. Yine Crewmate. Bugün impostor olamadık ya. Şurada daha yakın bir görev var. Bu bu e, bu sefer de yine şey gelmesin. Hacker gibi bir adam gelmesin ya. Aa bu kim? Ya sarı değil. Sarı değil. Ben sarıya güvendim yani şimdi. Abi bu görev yapıyorsa şuradan ateş etmesi gerekiyor yani. Bak şuradan. Bak şurada bak. Buradan ateş etmesi gerekiyor. Ve ölü var. Pink ölmüş. Nerede diyeceğim? Dur. Red mi? Ok diyeyim. Lan dur bir. Toprak hangisi? Şeymiş, dark blue. Hadi red'i asalım o zaman. Gene şey vardır burada. Hani şu saniyenin bit bitmesini bekliyorlar, sonra son saniye oy atıyorlar ya. O gıcıklardan vardır yine. Red asıldı. Evet. Bakalım red miymiş? Hayır değil. Red değil arkadaşlar. Tek attım. Görevleri hızlı bir şekilde bitirelim. Ortaya basalım. <clears throat> Dur bir dakika, neden diyeceğim. Yellow. Ok. O zaman bir de yellow basalım. Sırayla. Ne tutarsa artık. Ben purple'dan şüphelendim bak. Öbür, öbür turda dedi. Şey dedi, red dedi. Bu turda şey diyor. Yellow. Evet, yine bekleyeceğiz.
Ve yellow asıldım. Bundan da bakacağız. Red değildi katil, astık onu. Sadece yellow var. Yellow o da değil.
Mor ya mor.
Aynen ya, mor ya, mor bu ya.
Herkesi bastırıyor mor o.
Toprak bir benle, toprak benle gel benle. Şu toprak. Ama bu da, bu da görev yapmış gibi yapıyor. Belki ola, olmayabilir. Herkese astırdı adam ya. Elektrik gitti. Abi elektrikte ben varım zaten. Ben ben vardım elektrikte. Dur. Elektriği bozacağım. Ya da bir dur. Biri geldi mi? Heh, tamam. Şey yaptım. Güven aldım. Navigasyon. Lan.
Ben dedim beyaz diye ya. İlk oyunun başına beyaza verdim oyu.
Beyaz mı var?
Kimdi bu diğeri?
Bilmiyorum ki. Ya şey yeşildi yeşildi.
Ha.
O zaman ben böyle gireceğim. Yok yok şey şey bununla gireyim. Bununla pembe yap rengi <laughs> biraz komik olsun. Aa, bana verdi. Hadi dört kişi gireceğim. Dört kişi imposter olacağım. Imposter.
Hayır ben olacağım.
Impost. Aa beş kişi mi oldu? Ne oldu? Hadi imposter olacağım. Imposter, imposter, imposter.
Hayır. Ne olacak?
İlk seni keseceğim. Imposter. İlk önce birini kesip sonra toprağı keseceğim. Bunu ham yapacağım. Elektrik keseyim. Elektriğe gelmesi gelmeniz lazım. Böyle bekleyeyim, elektrikte ham yapacağım hepinizi. Hop yattan aşağı. Yellow G G. Bakalım kim toprak. Ya toprak dur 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 dur. Oyunu kazan, oyunu kazan, dur dur. Hayır hayır. Dur kapı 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 kapattım. Lan lan nasıl çıktı? Toprak baga girdim, baga girdin. Toprak baga girdin.
Ben dışarıda.
Lan kendimi kilitledim. At.
Bak ben sana, ben seni söylemedim, sen beni kesiyorsun ya.
<laughs> Bana güven olmaz işte. Ya, bekle bekle.
Ya abi ben sana söyle, bak orada duruyor ya, belki bile gitmiyor, ben gördüm.
<laughs> Abi öyle sen kapıda e, izleyenler de görmüştür, kapıda sıkışmıştın sen. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum. Daha fazla böyle Among Us videoları görmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.